Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir tarifimle geldim. Bugün sütlü, tereyağlı katmer yapacağız. Hemen siz değerli takipçilerimi bekletmeden malzemelerime geçiyorum. Hemen burada 4,5 su bardağı sütüm var. Ilıttım onu. Burada bir paket kuru mayam var. Arkadaşlar malzemelerinizi kişi sayısına göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Ben bugün katmerimi çok yapacağım. O yüzden böyle bol bol kullandım. Hemen bir piske şekerim var. Onu da ilave ediyorum. Şöyle karıştırıyorum üçlümü. Arkadaşlar Ramazan'a hazırlık. Bu güzel katmeri Ramazan gelmeden yapıp derin dondurucunuza koyabilirsiniz. Muhteşem oluyor çıkartıp ısıttığım zaman. Evet, karıştırdım. Şimdi göz kararı hemen tuzumu da ilave ediyorum. Evet, tuzumu da koydum. Tekrardan bir karıştıracağım. Evet. Karıştırmış olduğum malzemelerime öncelikle hemen burada 5 su bardağı ölçmüş olduğum unum var. Unumu ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Hamurumu yoğuruyorum. Ne kadar un kullandığımı göstereyim. Evet sevgili takipçilerim, hamurumu güzelce yoğurdum. Böyle yumuşacık bir hamur olacak. Ben 9 su bardağı un kullandım arkadaşlar. Unumuzu yavaş yavaş kontrollü ekleyelim. Çünkü unun kalitesinden kalitesine değişiklik gösterebiliyor. Şimdi yoğurmuş olduğum hamurum bir 10 dakika dinlensin. Ben de o esnada içerisine süreceğim yağımı hazırlayayım. Hamurum dinlenirken ben de içerisine süreceğim yağımı hazırlarım demiştim. Hemen burada 1,5 su bardağı sıvı yağımı koydum. Burada da 150 gram kadar tereyağım var. Tereyağımla birlikte ikisini eriteyim. Sonra bezelerimizi yapmaya geçebiliriz. 10 dakika dinlendirdiğim hamurumu aldım tezgahımın üzerine. Hemen şimdi beze yapmaya geçiyorum. Şöyle hamurumu göstereyim ne kadar güzel yoğrulduğunu. Hafif küçük küçük gözler olması lazım. Evet. Hemen şöyle başlayayım yapmaya. Evet. Böyle birazcık kaba tutacağım. Onları dışlarına sarmam için. Hemen bir tane daha gene kaba yapacağım.
Evet, onu da bırakıyorum. Şimdi normal katmerliklerimi yapacağım. Bu dışarı hamurumuzun dışına saracağımız bezeden katmerliklerimiz biraz daha küçük oluyor. Şöyle göstereyim. Evet, şimdi bir tane daha yapayım. Evet, katmerliklerimi böyle yapacağım. Bütün bezelerimi yapayım. Açarken göstereyim. Evet, dinlenen bezelerimi arkadaşlar bu büyüklükte açtım. Hemen şimdi eritmiş olduğum sıvı yağ ve tereyağından şöyle çok fazla olmamak şartıyla yufkamın her tarafına süreceğim. Evet. Sonra rulo halinde yağ sürmüş olduğum bezemi dolayacağım. Evet. Bakın. Hemen şimdi bir tane daha yapayım. Bezelerinizi dilediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Ben bezelerimi küçük yaptığım için bu kadar açmayı tercih ettim arkadaşlar. Bu tarif muhteşem. Tekrardan doluyorum. Evet. Çabuk çabuk oluyor. El oyalamıyor. Gül böreği şeklinde hemen doluyoruz. Kenarını alta getiriyoruz. Evet. Şimdi bütün katmerlerimi yapayım, göstereyim. Yaptığım katmerlerimi ve 3 tane büyük beze yapmıştık biliyorsunuz. Hemen büyükçe şekilde açtım arkadaşlar. Katmerlerimi içerisine koydum. Şimdi böyle kaç tane katmeriniz varsa ona göre kesebilirsiniz. Çünkü böyle kapatacağız. Her tarafını bir kapatacağız. Evet. Şimdi bütün yaptığım katmerlerimi ben diğer katmerlerimi yaparken hazırlamış olduğum bu katmerlerim buzdolabında bir yarım saat dinlenecek. Dinlensin, pişirirken göstereyim. Bütün katmerlerimi böyle yapacağım. Pişirirken göstereceğim. Evet, mini katmerlerimi pişirmeye başladım. Şöyle küçük küçük Yapmıştım. Bezelerimi küçük yaptım biliyorsunuz sevgili takipçilerim. Katmerlerim de küçük oldu. Hemen üzerlerine çok fazla olmayacak şekilde fırçayla sıvı yağ gezdiriyorum. Büyük ya da küçük yapmak tamamen sizlerin zevkine bağlı arkadaşlar. Ben küçük seviyorum, porsiyonluk. Küçük küçük yaptım. Evet. Şimdi katmerlerim pişsin, göstereyim. Nasıl da güzel kabarıyorlar minicik katmerlerim. Şimdi bunlar da pişsin, servis aşamasında göstereyim. Evet. Minicik porsiyonluk katmerlerim pişti. Muhteşem oldu arkadaşlar. Bakar mısınız? Önü arkası çok güzel oldu. Bu güzel tarifimi, bu güzel katmerimi yapacak olanlara, deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.